Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Hemen şöyle ortaya gidelim. Craft Rise adlı serverdeyiz gençler. Alaskan Village adlı map'teyiz. Hemen şöyle ortaya gidelim. İnşallah bir kılıç çıkar. Kılıcı aldım ve nice. Hemen şu adamı target atalım gençler. Onun chestplate'i bizim için çok önemli. Çok güzel. Adamdan Gapple çıktı. Bak, iyi ki target atmışız. Hemen şöyle gidelim. Bu arada bugün Craft Rise adlı serverdeyiz gençler. Evet işte Survival Games'ın 3. bölümü ve de bugün bir tane konum var gençler. Hayalimdeki ekipmanlar. Mouse olarak, hatta başlayayım şu an konuya. Mouse olarak yani herkesin hayali olan Razer Deathadder Chroma gençler. Klavye olarak Razer Black Widow Ultimate. O. Sonra mikrofon olarak Behringer C Brew veya Rode NT. Rode'u biliyorsunuz yani çoğunuz. Onlar işte, sonra başka ne var? Kulaklık olarak Razer'ın Kraken Pro, Razer Kraken Pro gençler. Feci güzel bir kulaklık. Yeşil yeşil yani. Hemen şu adamı da keselim ya. Adam değil bu arada, kız büyük ihtimalle. Öldüm abi ben, şaka maka. Kestim gençler. Hemen şöyle gidelim. İyi kestik 3 kişiyi. Nice nice. Bu arada neden MCSG'de değilim? Çoğu kişi onu soruyordur yani içinden ya da dışından. <laughs> Hemen şöyle gidelim bakalım. Açıklayacağım. Çünkü arkadaşlar MCSG'de oynuyorsanız eğer MCSG'de çok hack var. Hack'ten biz video çıkartamıyoruz gençler. Ondan yani bu serverdeyim. Hack'ten yani hack var. Bayağı hack var gençler ya. Öyle böyle değil yani. Adam gördüm, çaktırmayın. Bu arada Hakim Kerem'in Light Pack'indeyim. Çok kişi biliyordur zaten. Hakim Kerem Light Pack yazarsanız Google'a ya da YouTube'a çıkar zaten, böyle bayağı güzel bir pack gençler yani. Hemen şöyle gidelim bakalım. İşte hayalimdeki ekipmanlar oydu. Razer mouse olarak Razer'da da Chroma, klavye olarak Razer Black Widow Ultimate, yani kulaklık olarak Razer Kraken, mikrofon olarak Rode NT veya Behringer C Brew, ama Rode NT daha iyi. Rode o daha iyi gençler. Yani Wolverine Gaming kanı biliyorsunuzdur, onun mikrofonu gençler. Hani adamın mikrofonu bayağı iyi ya.
Çok iyi mikrofonu var gençler onun. Bu arada ben de yakında Razer Death Chroma mouse N11'de o şey 279 TL. Normalde 400 falan, 304. de hemen. Bu arada bu video like, burada ben değişik bir programla çekiyorum. Action. Kemle değil gençler. Action diye bir tane program var, onunla çekiyorum. Bu arada 1080p şu an çekiyorum. Ama renderladıktan sonra büyük ihtimalle 720p'ye düşecektir gençler. İnşallah düşmez ama düşecektir ya, olsun. 720p de çok hoş. Hemen şöyle gidelim, bir kasa adam keselim, adam keselim. 8 kişi kaldı bu arada gençler. Hemen şöyle gidelim bakalım. Bu arada bu videoda like ve yorum atmayı unutmayın gençler, evet dediğim gibi. Ve de kanala abone değilseniz de abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz gençler. Abone olun. Lütfen abone olun. <laughs> Hemen şöyle gidelim gençler. Hatta şunu da atayım ya. Bayağı yemek oldu. Adam gördüm. Aha. Adam gördüm. O ama onun içinde girmem oraya, o kafalık. Bu arada Akim Kerem Light Pack'teyim gençler, işte dediğim gibi. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Bu videoda like atmayı unutmayın. Kestim gençler bu adamda. O adamın altın elması varmış. O adamın FNS'ini de alın. Abi bayağı yemek oldu ya. Umarım yanlış bir şey yakmamışımdır. Hemen ben bir ortaya gideceğim. Arada sırada bu serverlerde lag var ya. MCSG'de hack var. Burada lag var. Ama sorun değil ya, lag var. Hemen şöyle ok yapalım. 53 tane okumuz var, nice. Çok güzel durumumuz şu an. F3A yapalım. Altın elmaya bakın, bayağı iyi. Bu arada umarım o videoda 720p yapmamışım herhalde. Unutmuşum. O iki tane Eron. Şey meydan ekmek, yemek, ekmek. Dersiniz gençler ya da keserim. Saat şu an 1'e geliyor gençler. Akşam 1'de çekiyorum bu videoyu. O action'da 1080p 60 fps. Hemen şöyle yapalım bakalım, hadi bakalım. Adam yok, tamam, adam arayacağım gençler. Bir daha chest açmıyorum. Iron mesela çok iyi gözüküyor.
Hemen şöyle yapalım abi, adam yok, şaka mısın ya? Hemen şöyle yapalım gençler. Adam yok. Ortaya gidelim, ortada inşallah adam vardır bu arada gençler. Hemen şöyle yapalım. İnşallah bu arada sesim iyi geliyordur. Hemen şöyle gidelim gençler, bir dakika. Hemen şöyle gidelim. Ortada adam olsun lütfen. Abi adam yok. Ölüm maçına 60 saniye. 3 kişi olmuş. Nice nice nice. Adam öldü. Ben mi öldürdüm lan? Burada Emir Bozkurt 12 yazıyor. Bilmiyorum, anlamadım. Aa, adam var. Oo, ikili team. Abo. Bu arada buradaki oyuncular da pek iyi oynamıyor yani. Neyse gençler, gördüğünüz gibi adama rekt attım yani. Mouse sesim umarım geliyordur gençler. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Bu videoya like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.